Merhaba, ben Yusuf Akyüz. Bugün kişisel gelişimden bahsetmek istiyorum. Hayatta her yerde karşımıza çıkıyor. Bir arkadaşımla AVM'de karşılaştık. D&R'da kişisel gelişim ve psikoloji kitaplarına bakınıyordum. Geldi yanıma, psikolojin mi bozuk yoksa kendini hala geliştiremedin mi dedi. Şaşırdım bir tık, döndüm, bir soru da ben sordum. Sen gelişime ihtiyaç duymuyor musun? Ben çoktan geliştim cevabını aldım. Yıl geçti aradan dedi. Çünkü gelişimi başlayıp biten bir çizgi zannediyor. Bir süreç olduğunu hala çözememiş. Sonra ekledi. Her şeyim var. Sevgilim var, param var, mesleğim var, daha ne yapayım? Sustum, tebessüm ettim. Zaten ne anlatırsam anlatayım fikrinin sabit olduğunu anlamıştım. Ona kendi fikrimi empoze etmeye çalışmak da zaten haddim değil. Mutlu yaşamaya devam et dedim ona. Sonra dönüp işime devam ettim. Peki nedir bu kendini gerçekleştirmek, kendini geliştirmek, hayatta kalmak mı, üreyip soyu devam ettirmek mi? Aslında bunlar da kendimizi gerçekleştirmemizin bir parçası. İnsan dışı hayvanlarda bu durum yukarıdaki iki sorudan ibaret. Hayatta kalmak ve üremek. Peki insan ne yaparsa kendini gerçekleştirir? Bu konu biraz kişisel aslında. Tek başına o veya bu denilemez. Herkeste ortak olansa kendini tanımak. Çok basit geliyor olabilir fakat kimse ne kendini ne de başkasını tamamıyla tanıyamaz. En azından bu yolda olmak, kendi özelliklerimizi bilmek, yeteneklerimizi ve becerilerimizi keşfetmek önemlidir. Bunun yanı sıra ne istediğimizi bilmek de çok anlamlıdır. Çok zengin olmak isteyebiliriz. Çok zeki olmak, ünlü olmak, sanatla ilgilenmek, sonsuza yakın ihtimal içerisinde evsiz yaşamaya kadar her şeyi arzulayabiliriz. İlk başta bu arzuyu keşfetmek önemlidir. Keşif kısmına vurgu yapayım. Arzuyu icat etmek değil, keşfetmek. Peki bir arzu icat edersek ne olur? Aslında arzulamadığımız bir işi arzuluyor gibi yapsak. Tutkulu olamayız. Başarılı olmak için gereken çabayı harcayamayız. Suni olur yani, doğal olmaz. Örneğin insanlara yardım etme arzusunu icat ettik diyelim. Ama böyle bir istek yok aslında içimizde. Sadece varmış gibi yapıyoruz. Bir dernek kursak verimli çalışabilir miyiz? Başarılı olabilir miyiz? Gerçekten istemediğimiz bir işi sanki istiyormuş gibi davranarak başarı kazanabilir miyiz? Ya da ne kadar mutlu oluruz? Sonuç olarak kendimize soracağımız iki soru var. Ben kimim? Ne yapmak istiyorum? Son olarak bir eylemsel soru daha ekleyelim. Ki bu soru hayatının gidişatını belirleyecek. Arzuladığım şeyi nasıl yapabilirim? Şimdi bu sorulara bir bakalım. Kendi kendimize bir test yapalım. İlk sorumuz neydi? Ben kimim sorusu. Bu soruyu geniş kapsamlı düşün ve mümkünse yaz. Adın ne? Soyadın ne? Kaç kardeşsin? Kaçıncı çocuksun? Çocukluğundan beri neler yaşadın? Senin için önemli olan neler vardı?
Ailenle ve kardeşlerinle ilişkin nasıldı? Bu sorulardan sonra bir de torbadaki altınlara bakalım. Kaç paran var? Sağlığın ne durumda? Ne tip hedeflerin var? Bu hedefler için daha önce neler yaptın ya da yapıyorsun? Hangi becerilere sahipsin? Değerlerin neler? İnançların neler? Sonra bir de ikinci aşamada neyi istediğini sor kendine. Ne yapmak istiyorum? Neye dönüşmek istiyorum? Kim olmak istiyorum? Son olarak olmak istediğin kişiye nasıl dönüşebileceğini yaz. Arzularımı buldum. Yani keşfettim. Peki bunları nasıl başarabilirim? Nasıl hayallerimi gerçekleştirebilirim? Bu soruları kendine sor ve cevapları yaz. Yeni bilgiler geliştikçe cevaplarını güncelle. İnsanın başarısı, gelişimi tam olarak burada başlıyor. İnsan olmanın bize verdiği sorumluluğu kabullenip kendimizi geliştirmeliyiz. Bizi diğer keşfedilen canlılardan ayıran yegane olaydır gelişimimiz. Şimdi kendine çok iyi bak. Bu sorulara biraz yoğunlaş, olur mu? Görüşmek üzere.